Düşünüyorsun? Kalıbımı basarım Asi'yi düşünüyorsun. Hiç merak etmedin mi?
Hayır.
Yalandan kim ölmüş? Bir kere bile aramadın mı?
Olmadı, yapamadım. Söz verdim, tutamadım ben yine. Unutabilmek mi seni asla? Unuttum çok şeyi daha fazla. Koymadım yerine kimseyi asla unutmadım. Seni unutamam. Unutabilmek mi seni asla? Unuttum çok şeyi daha fazla. Koymadım yerine kimseyi asla unutmadım. Seni unutamam, seni unutamam.
Senin kalbin ne diyor Asi? Hiçbir şey hissetmiyor musun gerçekten? Öyle diyordun ama tekrar karşılaştınız. Belki Demir'i tekrar görünce...
Artık benim için Demir diye biri yok.
Ama üç yıl önce Demir'i görmeye gittin. Kalkıp ta Asos'a kadar gittin bunun için.
Nerede olduğunu, nasıl olduğunu görmek istedim.
Beş yıl boyunca onu düşünmediğim bir gün bile olmadı.
Unutabilmek mi seni asla? Unuttum çok şeyi daha fazla. Koymadım yerine kimseyi asla unutmadım. Seni unutamam.
Unutabilmek mi seni asla? Unuttum çok şeyi daha fazla. Koymadım yerine, kimseyi asla unutmadım. Seni unutamam. Unutabilmek mi seni asla? Unuttum çok şeyi daha fazla. Koymadım yerine, kimseyi asla unutmadım. Seni unutamam, seni unutamam. Unutabilmek mi seni asla? Unuttum çok şeyi daha fazla. Koymadım yerine, kimseyi asla unutmadım. Seni unutamam. Unutabilmek
Şimdi bas. Koş. Koş.
Koş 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 koş.
Koş.
Gel.
Hop.
seni unutamam.